Esselamu Aleyküm. Kıymetli öğrenciler, Kur'an-ı Kerim dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Leyl suresi ezber çalışması yapacağız. Kur'an-ı Kerim'in doksan ikinci suresi Leyl suresidir. Mekke döneminde inmiştir, yirmi bir ayettir. Leyl, gece demektir. Bu surede Yüce Rabbimiz geceye yemin ederek başlıyor ve daha sonra gündüze yemin ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ortalığı bürüdüğü zaman geceye andolsun. Açılıp aydınlandığı zaman gündüze andolsun. Erkeği ve dişiyi yaratana andolsun ki, şüphesiz sizin çabalarınız elbette çeşit çeşittir. Onun için kim elinde bulunandan verir, Allah'a karşı gelmekten sakınır ve en güzel sözü, kelime-i tevhidi tasdik ederse, biz onu en kolay olana kolayca iletiriz. Fakat kim cimrilik eder, kendini Allah'a muhtaç görmez ve en güzel sözü, kelime-i tevhidi yalanlarsa, biz de onu en zor olana kolayca iletiriz. Cehenneme yuvarlandığı zaman malı ona fayda vermez. Şüphesiz bize düşen sadece doğru yolu göstermektir. Şüphesiz ahiret de dünya da bizimdir. Sizi alevler saçan ateşe karşı uyardım. O ateşe ancak yalanlayıp yüz çeviren en bedbaht o kimse girer. Temizlenmek için malını hayra veren, en muttaki Allah'a karşı gelmekten en çok sakınan kimse o ateşten uzak tutulacaktır. O, hiç kimseye karşılık bekleyerek iyilik yapmaz. Yaptığı iyiliği ancak Yüce Rabbinin rızasını istediği için yapar. Elbette kendisi de hoşnut olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, surede Yüce Rabbimiz insanları erkek ve dişiden yarattığını vurguluyor ve insanların çalışmalarının çeşit çeşit olduğunu vurguluyor. Yani bizler rızkımızı çeşitli yollardan elde ediyoruz. Rızkı veren Allah'tır.
Kim diyor rızkını hayırlı yollarda harcarsa ve kelime-i tevhidi tasdik ederse ona diyor kolay yolları daha da kolaylaştırırız. Kim de diyor kendisini büyük görür, malının, mülkünün kendisini ebedi kılacağını zannederse yahut da Allah'a ihtiyacı olmadığını düşünürse onu da diyor en zor olana kolayca iletiriz. Yani zorluklarla onu karşılaştırırız. Evet, bir de surenin sonunda iyilikleri yaparken yalnızca ve yalnızca Allah'ın rızasını gözetmemiz gerektiği vurgulanıyor. Yani başkaları için iyilik yaparken başkalarına gösteriş olsun diye yapmamalıyız. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözeterek ihlas ile samimiyet ile iyilik yapmalıyız. Bu husus vurgulanıyor. Riyadan uzak durarak, gösterişten uzak durarak iyilikleri yapmamız gerektiği vurgulanıyor. Evet, şimdi de sureyi okuyorum ben bir defa. Sizler de takip edin, ekrandan okumaya çalışın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى لَا يَصْلَاهَا إِلَّا الْأَشْقَى الَّذِي كَذَّبَ وَتَوَلَّى وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. Sadakallahul azim.
Evet, şimdi de suredeki tecvid kurallarından bazılarına dikkatlerinizi çekelim. İzâ yagşâ meddi tabii, meddi tabii. Ve'n-nehâri idgâmı şemsiyye. El takısından sonra şeddeli bir harf gelmiş. İdgâmı şemsiyye. Vel ünsâ vel ünsâ ihfa. İnne inne idgâmı misleyn. Sa'yekum leşette sa'yekum leşette. Sakin mimden sonra lam harfi gelmiş. İzharı şefevi, yani mimin izharı, dudak izharı da diyebiliriz. Men e'ta, men e'ta, izhar. Sakin nundan sonra izhar harfi gelmiş. Bil husne, bil husne. El takısının lamı okunuyor. İzharı kameriye. Fesenüyessiruhu. Zamir uzatılarak okunur. Öncesi harekeli olduğu için zamir uzatılarak okunur. Men behile, men behile. Burada iklab var. Sakin nundan sonra B harfi gelmiş. Fesenüyessiruhu derken ra harfi nasıl okunur? Kalın okunur. Hükmü ra kalın. Anhu ve ma yugni anhu izhar. Maluhu derken meddi munfasıl. Gizli vav var met harfinden. Sonra meddi munfasıl e, olmuş burası. Uzun hemze geldiği için. Evet. Fe enzertukum. En derken ihfa, zertukum derken ra kalın okunur. Hükmü ra kalın okunur. Naran telazza ihfa. La yaslaha illa ha illa meddi munfasıl. Kezzebe kezzebe. Zel harfi şeddeli olduğu için idgamı misleyn. El etqa el etqa izhar-ı kameriye. Ma lehu zamir uzatılarak okunur. Öncesi harekeli olduğu için. Li ahadin indehu izhar. Tenvinden sonra ayn harfi olan izhar harfi gelmiş. İndehu derken ihfa.
Min ni'me, min ni'me, idgamı misleyn, ni'metin tücze, tin ihfa, tücze, tücze. Kutbu cedin harflerinden cim harfi cezimli olduğu için kalkale olmuş. İlla be, illa be, yine B harfi gelmiş, kalkale olmuş. Tigâe, tigâe, meddi muttasıl olmuş. Met harfinden sonra küçük hemze gelmiş burada. Meddi muttasıl. Vecihi rabbihil e'la. Burada zamir uzatılmaz. E'la. Çünkü zamirden sonra cezim harfi gelmiş. O yüzden uzatılmaz. Normalde cezim harfi gelmeseydi şurası uzatılırdı. Rabbihi derdik ama cezim harfi geldiği için uzatılmaz. Bir de şu vecihi kelimesindeki H harfi zamir değil, ona dikkat edelim. Kelimenin kökünde H harfi var. Vecihi Arapçada yüz demek. İnsan yüzü. Ve lesevfe yarda. Sonunda da yarda derken ra harfi hükmü ra kalın okunur. Evet, bundan sonra bu ok işaretlerinin altındaki tecvidleri siz söyleyin. Ben kelimeyi okuyorum. Vel unse, unse derken hangi tecvid kuralı var? İhfa. İnne, inne. Şeddeli harfte hangi tecvid kuralı var? İnne. İdgamı misleyn. Men e'ta, men e'ta. Burada hangisi var? İzhar. Bil hüsne, bil hüsne. Bu el takısı ile ilgili bir kural var. Hangisi? İzharı kameriye. Bir de meddi tabii var bu son tarafta. Fesenuyessiruhu. Evet, hu zamir uzatılarak okunur. Ve emmâ men behile, men behile. Burada iklab var. Evet, maluhu ize, maluhu ize derken burada hangi met var? Meddi munfasıl. Neran telezza. Burada hangisi var? Neran telezza. İhfa. Kezzebe. Kezzebe derken hangi met var? Şeddeli zel harfi üzerinde idgamı misleyn.
Li ehadin indehu. Evet, din derken ayn harfi gelmiş. Hangisi var? Hangi tecvid kuralı var? Açığa çıkarıyoruz. İzhar. Ni'metin tücze. Tin derken ihfa. Tücze derken kalkale. Tücze kalkale. Tigâe. Tigâe. Meddi ne var? Muttasıl. Evet, sonda yerza derken met harfinden sonra herhangi bir şey gelmemiş. Burada ne var? Meddi tabii var. Şurada ne var? Yer derken yer ra nasıl okunur? Hükmü ra kalın okunur. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.